Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ortanca çiçeğini çoğaltacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, ortanca çiçeğini çoğaltmak için öncelikle çeliğe ihtiyacımız var. Yani bu çalımsı bir bitki olduğu için aynı asma üzümde olduğu gibi, birçok şeyde olduğu gibi çelik şeklinde yapıp çoğaltılması yapıyor. Ben bunu birisinden istedim. Böyle büyük şekilde 2-3 tane getirdi. Ve ben bunları buradan 5-6 tane çıkar sanırım. Yapıp suya koyacağım arkadaşlar. Bir gün suda bekletip içine suyunu almasını sağlayacağım ve yarın ekimini yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nasıl mesela diyelim ki bu bitkiden bahçenizde şurada burada ekili değil. Ben bilerek toprağa gömdüm dün akşam. Ekili olduğunu düşün. Şu ağacın burada ekili olduğunu düşün. Mesela çelik şu etrafında gördükleriniz şu mesela şunu buradan alıp şunu çelik haline ekilecek bir bitki haline getirebiliriz arkadaşlar. Önemli olan arkadaşlar şu yukarıdaki en son iki tane yaprağı bırakıp şu alttaki yaprakları, alttaki bak şu an bunun altında yaprak yok. Varsa kopartıyoruz şunları. Şunları arkadaşlar kopartıyoruz. Çünkü bu bakın aralarında göz var. Aralar buradan çoğalma yapacak. Zaten çok vahşi bir bitki arkadaşlar. Şu şekilde ekebiliriz arkadaşlar. Bakın tepesinde tomurcu var. Bunu bu şekilde altta bakın. 1, 2, 3 tane göz var. Bunu şuraya kadar toprağa gömersek, yani alta, şurada da göz var. En altta 1, şurada 2, 2 göz toprağa girerse köklenme ihtimali olur. Bunu bakın bu birinci çeliğimiz oldu. Bunu suya koyacağım arkadaşlar. Suya koyacağım bunu. Bu yarına kadar duracak. Bu şekilde 3-5 tane yapacağız arkadaşlar. Yarın da ekimini yapacağım. Sizlere göstereceğim inşallah. Bakın. Şunu da yani şuradan alalım. Şu da aynı şekilde yukarıdaki en üstteki iki yaprağı bırakıp şu üstteki yaprağı bırakıp diğerlerini alabiliriz. Şu şekilde. Bakın şu şekilde bunu da buradaki şeye kadar, boğuma kadar, göze kadar koyup köklenmesini sağlayacağız. Arkadaşlar yarın yine ekimini yaparken sizlere göstereceğim. Dikkat etmeniz gereken şeyler arkadaşlar, bu bitki soğuğu seven bir bitki arkadaşlar. Gölgeyi seven bir bitki. Direkt güneş alan yerde olmuyor. Çabucak kuruyor. O yüzden kurak bölgelerde biraz tutturması zordur. O yüzden yağışlı bölgeleri, daha soğuk bölgeleri seviyor. Japonya Ana vatanı Japonya arkadaşlar bu bitkinin. Gerçekten çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Bilenler bilir. Şimdi ben arkadaşlar buradan çelikleri alayım. Yarın ekerken size gene göstereceğim. Yine ince ayrıntılarını, bilgilerini sizlerle paylaşacağım inşallah. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dün ortanca çiçeğimizi çoğaltma işlemini başlamıştık. Suya koymuştum. Dünden belli sudalar arkadaşlar. Bugün ekimini yapacağız. Şöyle arkadaşlar biraz bahçe toprağıyla hazır toprak. Bakın yanmış hazır toprakla karıştıracağım. Ekmek istediğim yer arkadaşlar burası. Tam duvar dibi böyle, yani tam direkt güneş görmeyen yerler, gölgeli yerler seviyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar şöyle lastiği ikiye kestim, araba lastiğini. Araba lastiğini yapmak istiyorum arkadaşlar. Biraz kötü durdu ama toprağı yiyince inşallah şey durmaz. Yani umduğum gibi durmadı. Toprağı yiyince inşallah daha düz durur. Durmazsa bilmiyorum artık taşla etrafını örüp lastiği kapatabiliriz. Bu lastiği boyayacağım arkadaşlar sonra. İşte şu bölge arkadaşlar taş döküp kapatacağım. Ağaç çekeceğim. Bir palmiye ağacı, muz ağacı, birkaç ağaç çekeceğim. Çünkü ot çıkıyor. O yüzden şu bölge gibi yapacağım arkadaşlar. Şurası gibi yapmayı düşünüyorum. Çünkü ot çıktığı için otun önüne geçemiyoruz. Bu şekilde en azından ot çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar ben şu gördüğünüz gibi biraz bahçe toprağıyla hazır toprağını karıştırayım. Ekerken yine devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, toprağımızı karıştırdık. Kovaya doldurdum. Şimdi lastiklerin içine dolduracağım. Ondan sonra inşallah ekimini yapacağım. Evet arkadaşlar, lastiğin bir tanesini doldurdum. Hoşuma gitmeyen bir şey oldu. Kenarlarından toprak akıyordu. Lastik tam duvara yapışmadığı için şöyle ağaç koydum şimdilik. Sonra buralarını ağacı çekip haşla kapatabiliriz. Aslında lastiği birazcık şöyle yere oturtsay, gömüp gömseymiştik daha iyi dururmuş ama ben lastiğin yüzünü boyayıp taş deseni yapacağım diye böyle bir şey yapmadım. Bu lastiği doldurdum. Şimdi diğer lastiği dolduracağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer bir konuda size söylemem gereken diğer bir konu. Şimdi bakın şu şekilde olanlar sorun yok ama şu şekilde çelik şeklinde olanlar, tepesi kesilmiş olanlar, bu tepesini kapatmamız lazım arkadaşlar. 3 tanesinin tepesi açık. Ya aşı macunuyla, bakın şu tepesini ya aşı macunuyla kapatacağız ya da ben mum damlatacağım. Çünkü buradan hava aldığı zaman, su aldığı zaman çürür. Köklenme olmaz.
Mum damlatacağım arkadaşlar. Mumu damlatayım, size göstereyim arkadaşlar. Tepesine mum damlatacağız. Mum onu yapıştı, kapatacak orayı. Tamam arkadaşlar, işlem tamam. Bakın mumla kapattım. Tabii ki aşı macunu olsa daha iyi olur ama mum da iş yapıyor. Şu şekilde. Mum tamlattım. Tepesini kapattık. Aşı macunuz varsa aşı macunu da kapatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer lastiğe de doldurma işlemini yapayım. Ondan sonra veya ben bunların arkadaşlar ekimini göstereyim. Diğer lastiği artık kendim yaparım. Ekimin normal arkadaşlar çelik asma gibi basit bir şekilde ekiliyor. Dikkat etmeniz gereken şeyleri başından beri söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle direkt güneş alan bir yer olmayacak. Gölge bir yer olacak. Gün ışığı yeterli oluyor arkadaşlar. Toprağı nemli kalacak devamlı. Her zaman nemli kalacak toprağı. Çünkü soğuğu seven, nemi seven bir bitki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de bu bitkinin hakkında söylemem gereken çok önemli bir bilgi. Bu bitki arkadaşlar çiçek renk değiştiriyor bildiğiniz gibi. Mavi, pembe, kırmızı, yeşilimsi böyle tonlar oluyor. Bunun renk değiştirmesinin sebebi arkadaşlar çiçeğin genetiğinde değil, toprağın pH değeriyle ilgili. Yani toprağın arkadaşlar mesela pH değeri 7 ve üzeri çıktığı zaman kırmızı, pembe tonlarını alıyor. 7'nin altına indiği zaman mavimsi, yeşilimsi, işte mavi tonlarını alıyor. pH değerini arkadaşlar ölçüp pH değerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. pH değerini ölçen hızlı ölçüm aletleri var. Hızlı ölçüm çubukları var. Mesela 7 toprağın pH değerini 7 derecenin 7'nin altına indirmek için mesela ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Toprağın biraz asidik olması gerekiyor. Asidik bir yapıda olduğu zaman mavimsi tonları alır ortanca çiçeğimiz. Asidik yapmak için de arkadaşlar limon tuzunu suda eritip döktüğümüz zaman toprağa, topraktaki asidi emdiği zaman mavimsi tonları alır. Mesela 5'in pH değerin, toprağın değerinin 5'in altına indiği zaman ise beyaz rengi alır. Bu genelde beyaz renk az görülüyor. Toprak 5'in altına inmesi için yani değişik şeyler yeterince şeyleri, mineralleri alamamasından dolayı kaynaklanıyor. Yani bu toprağın pH değeriyle alakalı bir şey arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar Çelik olandan 3 hepsinden var. 3 tane bundan var. 3 5 tane bundan var. Hem çelik olandan hem de tepesi böyle yapraklı filizli olanlardan koyacağım. Şöyle direkt arkadaşlar mesela nereye kadar? Zaten bak şu alttaki bir boğum, şu ikinci boğuma kadar bunu toprağa gömersek köklenme şeyi şu şekilde bakın. Şöyle bayağı bir gömdüm. Bıraktım bakın dışarıda 1 2 3 dışarıda en az arkadaşlar iki göz bırakın. Bir tane de çelik gömelim. Bir tane de çelik gömelim arkadaşlar şöyle. Bir tane de çelik gömelim şöyle. Çeliği de aynı şekilde bakın. Göze kadar, şu gözün hemen dibine kadar gömeceğim. İki tane bundan gömdük. Yine bir tane filiz gömelim. İki filiz de öbürüne kalsın. Bunu da arkadaşlar buraya kadar bakın 1 1 bir de şu elim tuttuğum yer iki göz toprağın altına giriyor. Dışarıda en az iki göz kalması lazım. Toprağın altına da iki tane, ne kadar çok girerse o kadar çok tutma ihtimali olur. Şöyle soktuğumuz zaman zaten arkadaşlar bu vahşi bir bitki çabuk köklenir. Evet arkadaşlar, ortanca çiçeğinin hakkında birçok bilgi verdim. İnşallah yararlı olmuşumdur. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve beni beğenmeyi, videolarımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.